Buradayız.
O saklama alanı da oldu.
Pardon.
Fırat sende.
Tamam. Teşekkürler. Evet merhabalar.
Merhabalar.
Çok güzel bir gece Zeynep Hanım'la e, Tolga Bey'in düğünü. Çok da şık olmuşsunuz maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyuz. En yakın arkadaşımız evleniyor. Ve heyecanlı bekliyoruz. Hala inanamıyorduk yani Zeynep'i gelinlikle görene kadar.
Evet yani gelinlikle damatlığı görmeden önceye kadar eee, bir fikrimiz vardı ama şu anda
Onun bebeklik arkadaşı benim de çocukluk arkadaşım olsun.
evet çok güzel oldu.
E, bir story'de gördüm sizin e, fotoğrafınız üzerine damat yazmışlar direkt.
Aa. Ona bakın.
O kadar şık olmuşsunuz.
Ha şıklığımla ilgili bir sıkıntı yok ama ona bakın. Şöyle güzel bir kadınlara neden bakılmasın adlı şarkıya
Evet.
İşte evet.
geliyor falan.
Evet. E, dünden beri devam ediyor eğlence dün nasıldı? Herhalde bekarlar herhalde böyle kına gecesi gibi bir şey oldu herhalde içeride.
Tatlı küçük bir parti yaptık kendi aramızda.
Siz şarkılar mı söylediniz? Sesiniz biraz gitmiş. Ya Dün de herhalde Bodrum'daydınız. Ee, yeni bir albüm içinde siz de vardınız, şarkınız vardı.
İşte Emir Ersoy'un 1977 albümünün lansmanını yaptık.
Nasıldı, güzel miydi?
O da çok keyifliydi.
Şarkıyı aslında size sormak istiyorum. Nasıl sesi sizce?
Bence gayet iyi.
Neden bir duraksadık bunu derken?
Bir durdu sanki.
Hayır Berkanları gördüm. Şimdi daha efendim eee bence çok güzel şarkı söylediğine inanıyorum. Eee, ve güzel şarkılar yapıyoruz.
Evet yapıyor bana şarkı söylemiştim.
Süper evet bir şarkı tüyoyu aldık biz bir şarkı vardı şu anda tek başına söyledi.
Evet evet yani Ağustos ortası sonu gibi böyle bir
Ne kadar şıksınız efendim.
Ağustos ortası sonu gibi çıkaracağız zaten.
Süper sizin de ilişkiniz yolu güzel gidiyor her
Çok güzel.
Çok güzel.
şey yolunda. Evlilik için erken herhalde.
Bakacağız.
Bakarız ya.